Ee, tekrar hoş geldiniz. Sizler de çok büyük üstadlarla, değerli e, yöneticilerle bir aradayız. Çok şanslıyız. <laughs> Çünkü konuyu en iyi bilenler gerçekten burada. Ee, biraz elektrikli araçların e, pazardaki yerini e, merak ediyoruz. Sizlerden öğrenmek isteriz. E, sırayla isterseniz Şükrü Bey sizden başlayalım. Ee, nasıl görüyorsunuz? Yani çok büyük bir rekabet var. Birden hızla pandemiden sonra elektrikli araçlar devreye girdi. Biz daha önce bir Tesla'yı duyuyorduk, böyle hayal edemiyorduk. Derken TOGG geldi, Tesla geldi, e, Çinli markalar geldi. Sizler çok e, inanılmaz ürünler getirdiniz. E, durum nasıl şu an? Gelecek üç beş yılda elektrikli araçların yeri nereye evrilir?
Ben de önce herkese bir merhaba diyeyim. Güzel bir sohbet olsun. Bir cuma gününün bu saatini hep beraber keyifli bir şekilde açık, e, gayet dilimizin döndüğünce e, kendimizce anlatabilmek için buradayız diyorum. Mürşit'le ve ekibiyle uzun yıllardır tanışıyoruz. Bugün de hem ona burada grupça katkı sağlayabilmek hem de kendi bilgilerimizi dilimizin döndüğünce sizlere aktarabilmek için buradayız. Umarız faydalı olur diyelim. Ben, ben bizlerden önce Mehmet Bey'i dinledim, Bakırcı'yı. E, yaptığı sunumla aslında bütün pazarı gayet çok güzel biçimde özetledi. Onun üstüne ne katabilirim diye şöyle kendimce düşünüyorum. Türkiye'den birkaç veriyle yola çıkarak e, konuşabiliriz. Bundan üç beş sene öncesine kadar elektrikli araç pazarı bilmediğimiz bir pazar, anlatıldığı üzere. Türkiye'de de aynı şekliyle yavaş yavaş tüketicinin ilgisini çekmeye başladığını görüyoruz. Gerekçesi de çok belli. Dünyayı kurtaracağız. Kim kurtaracak? Hepimiz hep birlikte kurtaracağız. Bu çevre düzenine hepimiz hayır diyeceğiz ve e, daha verimli, daha az enerji harcayan ve dünyaya daha az salınım yapan ürünlere geçeceğiz dediğimiz bir felsefeyle yola çıkıldı. Bunu aslında ben şöyle görüyorum. Gelişimine baktığınız zaman dünyanın iki tane ayrı cephesi oluştu. Biri Çin cephesi, diğeri Anglo-Sakson, Amerika ve Avrupa'nın içine yer aldığı bir cephe oluştu. Ve Çin cephesinin içerisindeki artık mobiliteye baktığınız zaman elektrikli araçlara yönelim gösterdi. Anglo-Saksonlarsa ya tamam biz de çevreci olalım ama bunu hangi tip araçlarla yapalım da çok da emin olamadıkları bir yol izlediler. Bakarsanız bugün gelinen noktada dünya neredeyse ikiye bölünmüş gibi ilerliyor ve nereye gideceği konusunda da Mehmet Bey de biraz önce anlattı. Çok böyle yüzde yüz kararlı bir yol biçimi yok. Çin'e baktığınız zaman çok sadece örnek olsun diye, rakamlar ne kadar çarpıcı olduğunu göstersin diye söylüyorum. iki bin yirmi bir yılında Çin'de satılan ilk on markanın bugün iki bin yirmi beş yılında sadece bir tanesi var. İlk onda olan iki bin yirmi bir yılında satış yapan on markadan iki bin yirmi beş yılında sadece bir tanesini görebiliyorsunuz. dokuz marka o ligden düşmüş. iki bin yirmi bir yılında sadece Çin pazarı için söylüyoruz. Bu ilk ona baktığınız zaman da ne kadarı elektrikliymiş dediğiniz zaman sadece iki tane elektrikli araç varmış ilk ona giren. Bugün sekiz tane ürün var diye söyleyebiliyoruz. Bu pazar kendini çok hızlı bir şekilde transformasyona uğratıyor ve yol haritası onlar için aslında net. Hani dünya ikiye ayrılmış dediğimizde onlar artık biz elektrikliye dönüşeceğiz. Bizim çevremize, bizim ekosistemimize bu daha uygun bir ürün. Biz bunu artık ne olursa olsun yapacağız dediğimiz bir yol haritasıyla ilerliyorlar. Bunun için de tabii ki Çin pazarı için konuşursak kendi içinde tabii ki benzinli, dizeli hala bugün devam ediyor ama önümüzdeki beş yıl içerisinde de hızla bunun yok olacağını veya o pazardan kaybolacağını görüyoruz. Bunun karşılığında Anglo-Sakson pazarlarda, Avrupa'da ve Amerika'da bu hız Çin pazarı gibi olmasına imkan yok. Çünkü çok gelişmiş ve çok, e, şimdiye kadar yatırım yapılmış bir elektrikli ve benzinli pazarı var. Bundan kolay vazgeçmek mümkün değil. Teknolojik bağımlılıkları da bu anlamda enerji bağımlılığı da Çin'e karşı çok yüksek. Ham madde oradan temin ediliyor. Şimdi bütün hepsini oraya çevirirseniz Çin'e bağımlılıkları bir çat daha artacak dediğimiz zaman onların bu hızla dönüşmesini beklemek imkansız. Bu ne demek? Biz bu önümüzdeki beş ve on yıllık transformasyon döneminde her iki ürünü de bütün pazarlarda bir arada göreceğiz. Birinde ivmelenme hızı Çin pazarı için özellikle elektriklinin inanılmaz bir derecede giderken öbürlerinde daha yavaş bir şekilde takip edecek ve her pazarda kendi içinde bir dinamik oluşturacak diyoruz. Dönüyoruz, bize bakıyoruz. Gene aynı şekliyle beş sene önce bizim listemizde neredeyse hiç elektrikli araç yokken bugün pazarın neredeyse yüzde on ikisinin on üçünün yüzde yüz elektrikli araçlardan oluştuğunu görüyoruz ve gelen modellere ve markalara da baktığımız zaman bunlar gerek Çinli markalar gerekse bizim ilave markalarımız, pek çok markanın elektrikli modelini saydığınızda herkesin öngörüsü önümüzdeki iki üç yıl içerisinde mevcut bizim vergi sistemimiz değişmediği sürece yüzde yirmi beş otuzlar seviyesinde bir elektrikli pazarı bulmak mutlaka mümkün olacaktır diye öngörüyoruz. Ve buradaki pazar değişiminin de bizim daha çok Avrupa'ya, Amerika'ya yakınlıkla olabileceğini ve bizim içimizde de elektrikli ve benzinli dizel dağılımının daha yavaş bir hızda ilerleyeceğini öngörerek önümüzdeki üç ve beş seneyi planlıyoruz. Ama buradaki plan hızı parametrelerle çok çabuk değişebilir. En önemli etmen de bizim özel tüketim vergisi olduğunun altını çizmek lazım diye de söyleyerek sözü arkadaşlarıma da bırakayım ki onlar da kendi görüşlerini bu konuda aktarsınlar.
Evet.